Sağ, sol. Devam oğlum. Bu kilolar nasıl gidecek zaten? Evde otur otur yedik içtik. Yanlar yol su elektrik oldu bize. Evet. Sen boş ver o sesleri. Sağ, sol. Oğlum devam etsene. Hah, aferin. Sağ, sol. Uzat. Uzat, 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 uzat. Oğlum sen devam et, bakma. Bunların sana faydası yok. Yaz gelince plajlarda ne yapacağız? Hı? Sağ, sol. Hadi oğlum. Uzat. Evet. Ama çok yavaşsın. Böyle olmaz. Hani iki kalori gitmedi. Ha, böyle yan gel yat sen tabii. Akşama kadar yan gel yat. Devam etsene oğlum. Yattığın yerden, yattığın yerden. Sen anca sağa sola bak. Onlar fit. Onlar ip gibi. Biz?
Ben kesinlikle çok
Onlar senin dikkatini dağıtmasın. Anca homini gırtlak yiyorsun.
Maması bitti.
Merak etme, o markete gider bize seçtirir aldırır.
<laughs>
Oğlum devam ki hadi. Sağ sol.
Ay.
Sağ sol.
Kolumun yağları eriyor şu an, kolum koptu.
Çok çok üşeniyor şu an. Bak parmaklarını anca hareket ettiriyor.
Anne anne. Kuru mama çekti.
Sağ sol.
Anne benim canım şey çekti. Kuru mama çekti.